Dostlar ırmak gibidir. Kiminin suyu az, kiminin çok. Kiminde elleriniz ıslanır yalnızca, kiminde ruhunuz yıkanır. Boydan boya. İnsanlar vardır, üstü nilüferle kapalı. Bulanık bir göl gibi. Ne kadar uğraşsanız görünmez gibi. İnsanlar vardır, çeşit çeşit, tip tip, her biri başka bir karaktere sahip. Görmeli, incelemeli, doğruyu bulmalı. Her şeyden önemlisi insan olmalı, insan. İnsanlar vardır berrak, pırıl pırıl. Bir deniz boşa gitmez. Ne kadar güvenseniz dibini görürsünüz. Her şey meydanda. Korkmadan dalarsınız. Sizi sarar bir anda. İçi dışı birdir. Çekinme ondan. Her sözü içtendir. Her davranışı candan.